Ve borççu gidiyordu. Kendinden emin bir şekilde gidiyordu. Evet sevgili dostlar, sevgili kayak severler, Türkiye'nin en güzeli, en özeli Erciyes'te buluştuk. Fidancık board yapmayı öğreniyor. Ve boardçu düştü. Ama hemen kalkıyordu. Evet. Evet, reyting geliyor. Murat Anlı otuz üç Instagram adresinde takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. İsmail düşe kalka öğreneceğim dedi ama ayakta duramıyordu. Evet. Evet, güzel. Güzel reis. Güzel, halledeceksin. Halledeceksin. Instagram Murat Anlı otuz üç. Hadi kalk. Borççu kalkmadan düşüyor borççu.
Çok dik ya.
Hadi. Topuk yap reis, topuk yap. Evet, borççu. Borççu düşüyor. Kalkamıyor borççu. Yeni öğrenen Fidancık borççu düşmeye doyamıyordu. Evet. Borççunun hazin sonu. İyi misin? Hadi kalk hadi. Evet, kamerada bendeniz Ekrem. Murat abinin kanalı için içerik üretiyorum. Bu fırsatı kaçırmak istemedim. İsmail Bor'da ilk günü gayet iyi gidiyor. İlk günden böyle bir piste çıkmasını ben bile beklemiyordum sevgili dostlar. Ben bile beklemiyordum. Kendisi de böyle bir piste çıktığı için pişman olabilir ama delilik bunu gerektirir sevgili dostlar. Delilik bunu gerektirir.
Evet. Murat Anlı otuz üç Instagram adresini de takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bu ve buna benzer güzel içeriklerle sizlerle buluşmakta olacağız. İsmail'in bütün düşüşlerini kaydedeceğim sevgili dostlar. Ana olarak kendisine kalsın ve borçlu düşüyordu borçlu. Ama düşsem de kalkarım diyor. Düşsem de kalkarım diyor. Biz de böyle bir delikanlıyız diyor. Yeniden ayaklandı borççu. Borççu ayaklandığı gibi düştü. Düştü sevgili dostlar. Evet. Borççunun Hazin Sonu adlı videoyu izliyorsunuz. Devam et reis, devam et. Evet. Biz de düştük sevgili dostlar. Borççu gidiyor. Borççu yardırdı gidiyor dostlar. Borççu düşmeden on saniye dayanabildi. Borççuların hali ne olacak sevgili dostlar? Evet. Evet, İsmail bu işi emin adımlarla devam ettiriyor. Bu işi ben diyor becereceğim diyor. Evet, düşse de olur, olur, olur. Sevgili dostlar. Olur böyle. Yeni öğreniyor. İlk gününde böyle bir dağa çıkması bir mucizeydi. Bir delilikti. Bir kafası kırıklıktı dostlar. Ama ben diyor bu işi yapacağım diyor sevgili dostlar. Ben diyor azimli, kararlı ve son derece kendimden eminim diyor sevgili dostlar. Evet, kalk reis kalk. Oturarak yapılmaz bu iş, kalk. Düşüşler boardda yeni başlayanlar için fazlaca olur ama zamanla bir sezonun sonunda, ilk sezonunu <laughs> atlattığında bu düşüşlerini azaltacağına eminim dostlar. Evet, topuk yaparak in İso. Full topuk, sakın öne doğru geç şey yapma. Board'u öne doğru verme. Full topuk, full topuk. Hayır. En kötü şeyi yaptı. Burun taktı. Bir boardçunun istemediği en kötü şey burun takmak sevgili dostlar. Ben Deniz Ekrem Murat Anlı otuz üç kanalına içerik üretmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Kendisi Murat Deresi'nde cebelleşirken Murat Anlı, biz de buradan ineceğiz. Yeni borççu doğuyor. Yeni bir borççu doğuyor sevgili dostlar.
Haydi gel benimle kay, oturup Erciyes'in güneşinde güneşlenelim. Oradaki sevgililer imrenip teker teker. Se kar, aa, orası buz, dikkat et. Ve borççu kalkamıyordu. Kalkamıyordu sevgili dostlar. Biraz dinlen reis, biraz dinlen. Borççu başlıyordu. Başlamadan düşüyor ama olsun. Olsun sevgili dostlar. Bu iş böyledir sevgili dostlar. Yavaş yavaş. Antrenman, antrenman, antrenman. Bir borççunun en büyük ihtiyacı antrenman. Şu an sürekli topuk kayıyor. Evet. Zamanla, zamanla sevgili dostlar buruna da geçecek. Kirmen gibi dönecek. Kirmen gibi dönecek. Dostlar. Borççu. İso reis burunda şeyindeyin, topuktayın. Birazdan daha dik yer gelecek. Evet böyle çok güzel, çok güzel. Hızlandığın anda topuğa dön. Biraz hızlan topuğa dön. Biraz hızlan topuğa dön. Evet. Ekrem'in sunumuyla Murat Anlı Instagram adresine içerik üretmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. İsmail bakalım bu dikliklerde ne yapacak? Ben de çok merak ediyorum. Burun topuktayın İso. Topuktayın. Evet güzel güzel. Gayet iyi. Gayet başarılı. Bu işi yapacağım diyordu. Düşse de yapacak bir şey yok. Bu iş böyledir sevgili dostlar. Bu iş antrenman. Düşe kalka olacak. Hadi reis kalk. İnanıyorum <laughs> yapabileceğine. He? Aynı senin kalktığın gibi kalkıyorum. Şu arkayı aynen. Başta olur o. Başta olur arkadaşlar. Başta olur. Bu tür şeyler kalkamıyor. İstediğimiz şekilde. Evet, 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 evet. <laughs> Evet sevgili dostlar. İsmail güzel içerikler üretiyor Murat Anlı otuz üç kanalına. Rating rekorları kıracak <laughs> içerikler üretmeye devam ediyor dostlar. Burada da yeni <laughs> burada yeni başlamış birinin <laughs> dağdan inme maceralarını seyrediyorsunuz dostlar. Ben Deniz Ekrem. Ee, Murat Anlı Murat Anlı otuz üç Instagram adresinde takip etmeyi unutmayın ki bu ve buna benzer daha güzel içerikler içerikleri görün dostlar. Evet, borççu gidiyor. Borççu malın önünü yatırıyordu borççu. Haydi İso. <laughs> Bizim borççu daha kalkmadan yatırıyor. Evet, evet dostlar, olur böyle. İso hadi İso. <laughs> Hadi. Kalkacak, kalkacak. Devam, devam, devam. Öne, öne eğme. Board'u hep geride tut. Bak dik. İso sürekli topukta git. Sürekli topukta git. İso. Evet, board'u, board'u öğreniyor. İlk aşaması, ilk günü, ilk saatleri dostlar. Bu düşüş, bu düşüş biraz kötüydü. Sırtını vurdu ama pes etmiyorum diyor. Ben diyor pes etmeyeceğim diyor dostlar. Ben diyor bu işi yapacağım diyor. Gözünde o azim ve kararlılığı görüyorum. Evet reis. Az kaldı. Çok az kaldı. Yaparsın reis. Yapacaksın. Evet, <laughs> ön burun taktı. Borç burun taktı. Bu hiç istedim, hiç istemediğimiz bir durum ama oluyor. Yeni başlıyorsanız böyle şeylerin olması çok normal dostlar. Ama ben diyor, ben, ben bu işi diyor halledeceğim. Evet, evet. Devam ediyoruz dostlar. Evet. Ama yılmıyor, yılmıyor dostlar. Evet. Öğreneceği çok şey var ama bu onun için engel değil. Haydi gel benimle kay, oturup Erciyes'in.
Sen bir tane kalksana.
Bak, bak İso. Şu popom hep arkada kalkıyorum. Öne doğru verme. Dostlar aynı zamanda Erciyes Türkiye'nin en özeli, en güzeli, en vazgeçilmezi. Murat abi Bansko'ya gitse de Erciyes'i hiçbir zaman unutmadı. Her zaman Erciyes onun için hep bir farklı bir yerdeydi. Hep farklı bir yerdeydi dostlar. Evet, biz iki kırık, iki deli, iki kafası kırık. Bu işe gönül verdik dostlar. Biz bu iş için yaratılmışız dostlar. Mevlam, yüce Mevlam bizi bu iş için yaratmış. Gayet güzelsin reis. Bu şekilde devam et. Evet. Evet, gayet güzel gidiyor İso. Bu işi de diyor ben diyor adeta başardım diyor artık. Evet, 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 evet. Evet, istemediğimiz bir durum. Ama düşüşler öyle çok ağır düşüşler değil. Olsa zaten kendi belirtirdi. Dostlar hadi, hadi. Durmak yok. Az kaldı İso. Geldik. Geldik İso. Bu kadar düşüşle böyle bir dağdan, böyle bir yerden inmek çok büyük bir başarı dostlar. Merhaba.
Hocam takipteyiz.
Sağ olun. Murat Anlı otuz üç.
Aynen abi, takipteyiz.
Sağ olun, sağ olun dostlar. Evet. Murat Anlı otuz üçe bir takipçi daha kazandırmanın gururuyla Ekrem olarak iniyoruz dostlar. Murat Anlı, Murat Deresi'nde şu an bol kar zevki alıyor dostlar. Murat Anlı, Murat Deresi'nin altını üstüne getiriyor dostlar. Evet, evet, ben de düşebiliyorum. Ben de düşebiliyorum. Evet, gayet iyi. Reis, gayet iyi gidiyorsun reis. Evet, evet.
Oo dostlar, evet dedim ama. Evet, borçlu düştü dostlar. Düştü ama böyle bir dağdan beş on kez düşerek inmesi de gayet gayet iyi. İlk günü için gayet iyi. Diyor abi diyor, Ekrem abi diyor. Ben diyor bu işi diyor yapacağım diyor dostlar. Ben diyor düzeceğim malzememi diyor ve diyor bu işin diyor en kralı, en iyisi olacağım diyor dostlar. Evet. Popoyu biraz geride kalkar kalk İso. Evet dostlar, düştüysek kalkmasını da biliriz diyerekten kalkacak, kalkacak. Bu işe gönül verdiğini gözlerinden anlıyorum dostlar. Bu işe, bu iş bir sevdadır dostlar. Bu iş bir sevdadır. Bu işe bir kere bulaşırsan, bir kere şu dağdan, şu dik dağdan bir kere aşağıya inersen dostlar ve İso iki saat gibi kısa bir mesafede bu dağdan aşağıya inmeyi başardı. iki saat gibi küçük bir antrenman yaptı kendi başına. Birkaç bir şey gösterdik. Sonrasında kendi kendine öğrendi diyor. Yavaş yavaş bu iş. Ben de kendi kendime öğrenmiştim. Murat Anlı hocamın da kattığı şeyler çok oldu. Tavsiye ederim Murat Anlı hocamdan. Bu işe başlıyorsanız, bu işe yeni başlıyorsanız Murat Anlı otuz üç hocamdan kesinlikle ders alın dostlar. Murat Anlı abim İsmail'e az bir şey gösterdi ama İsmail şu an kendi çabasıyla uğraşıyor. Murat abimle kısa bir tur e, kendisine gösterdik böyle dostlar biz de. Kendisi kendi başına öğrendi dostlar. Bir, bir buçuk saat gibi kısa bir mesafede öğrendi ve böyle bu dağa çıktı dostlar. Bu dağa çıktı ve bu dağa çıkmak herkesin, herkesin harcı değil dostlar. Herkesin harcı değil ve bu dağda beş on kez gibi kısa bir düşüşte ve öyle çok sert bir düşüşte yap, yaşamadı dostlar. Kayakçı kardeşlerimiz de geçiyor dostlar. Hi guys. Kayakçı kardeşlerimizle beraber aralarına girdi. İsmail kayıyor. Bu borda gönül verdi. Bundan sonrasında yapacağına eminim dostlar. Bundan sonrası Allah'la kendi arasında dostlar. Bu işi yapıyor. Gayet iyi. Gayet iyisin deli olan. Gayet iyisin. Dostlar ben de ilk defa elimde kamera kaya kaya video çekiyorum. Murat Anlı otuz üç YouTube adresi için videolarda bulunuyorum. Murat abiye destekle bulunmak için. Böyle bir borççunun doğuşunu kaydetmeden geçemedik dostlar. Biz pek Murat abi bizim e, biraz daha böyle e, ilk başladan başlamaktan sonraki anlarımızda yetişti. Bize gösterdi. E, biz de yemeği çok e, bize gösterdi. Videolarda bulundu. Hatıra kaldı. Bu düşüşlerimiz, defalarca düşüş videom var. Ve Ekrem, ve Ekrem, ve Ekrem diye short videosu paylaştı. En az sekiz on düşüş videom var dostlar. Bu iş düşe düşe öğreniliyor dostlar. Sonradan yavaş yavaş artık antrenman yapa yapa yapa. Bir borççunun en büyük Dersi antrenman dostlar. Antrenman yapa yapa daha az düşmeyi öğrendik. Ve şaka gibi ama İsmail bir dakikadır, yaklaşık bir dakikadır hiç düşmeden devam ediyor dostlar. Bu onun için bir rekor. Kendi rekorunu kendi kırdı. Bundan sonrası da bir dakika, iki dakika, üç dakika diye devam ederek düşmeden devam edecek dostlar. Bizleri, evet dostlar, İsmail'e teşekkür ediyoruz bu video için. Bizleri Murat Anlı otuz üç Instagram adresinden de takip etmeyi unutmayın dostlar. Evet reis, görüşlerini alalım.
Mükemmel bir deneyim.
Murat Anlı otuz üç Instagram adresini, YouTube adresini takip etsinler mi İsmail?
Tabii ki, tabii ki takipte kalın.
Murat abi sana kısa bir e, dönüşleri, gidişleri gösterdi ama sen kendin baby lift e, kısmında kendini öğrendin ve bu dağa çıktı dostlar. Bu dağa çıkmak, yeni öğrenen, ilk günü olan birisinin bu dağa çıkmak herkesin hakkı değil dostlar. Bu dağa çıktı, ta bur yukarıdan, tepeden indi dostlar. Evet, kendinize iyi bakın. Murat Anlı otuz üç Instagram adresinde takip etmeyi unutmayın.